Herkese merhaba. Bugün size e, panelimizle bir oyun alanına bu sistemi nasıl kurarız bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi kullanıcı adım ve şifremi giriyorum. Ben programda birçok ayarı e, önceden yaptım. E, şimdi bu ayarların üzerinden biraz geçelim. Ayarlar kısmına geliyoruz. Panel listele, panel ayarı. Burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Okuyucu ayarı kısmı. Şimdi bakın burada biz dört kanal panelimizi kullandık. Ama siz sekiz kanal paneli kullanıp daha fazla oyuncağa hükmedebilirsiniz. Şimdi biz dört kanaldan devam edelim. Okuyucu bire top havuzu girişini bağlamışız. Bunun bir turnike olduğunu varsayalım. Bunların tamamı için turnike baz alıyoruz. Okuyucu iki balerin demişiz. Okuyucu üç gondol demişiz. Okuyucu dörde de atlı karınca demişiz. Burayı kaydediyorum. Tanıtım tablosu kısmı. Bu kısmı daha önceki videolarımda anlatmıştım. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Geçiş gruplarına geldim. Bakın ben geçiş gruplarını daha önceden tanımladım. Şimdi burayı açalım hatta. Daha rahat görebilmemiz için. Şimdi top havuzu kısmı. Bakın top havuzunda okuyucuda para düş seçeneğini seçtim. Saat aralığını da sınırsız saat aralığı ve tarih. Düşeceğim parayı da yirmi T L olarak belirledim. Kum havuzu kısmında buraya balerin, aslında burayı yanlış yazmışım. Hemen düzeltelim. Balerin diyelim. Şöyle. Evet. Balerin dedik. Ee, yine balerin okuyucusunda para düşecek. Saat aralığı ve on T L düşecek. Gondola tıklayalım. Şimdi gondolla atlı karınca aynı bedel üzerinden yürüyeceği için ikisini aynı seçtim. Yine para düş dedim. Saat, saat aralıkları ve geç, geçişte düşeceği ücret yedi buçuk T L olarak hesapladım ben burayı. Şimdi okuyucu grubu kaydet ve tüm panellere yükle. Yükleme işlemimiz tamamlandı. Burayı kapattım. Kapattım. Evet, şimdi personel kartlarımızı kaydedelim. İlk olarak elli beş yedi yüz yetmiş üç. Buraya bir nolu kart diyelim. Geneli seçelim ve elli T L para yükleyelim. Kaydet. Yeni kart diyelim. bin yedi yüz yetmiş dört nolu kart. Buna da iki numara diyelim. Buna da yüz T L yükleyelim. Kaydet. Şimdi gözlem bölümümüze gelelim ve kartlarımızı okutmaya başlayalım.
Şimdi bir nolu kartımla gondola biniyorum. Geçiş yaptı. İki nolu kartımla atlı karıncaya biniyorum. İzin vermedi. Neden izin vermedi? Grup seçilmemiş. Hemen düzeltelim.
Evet, grubu seçmemişiz. Kaydet diyelim tekrardan ve gözleme geri gelelim. Şimdi iki nolu tekrar atlı karıncayı okutuyorum. Geçiş yapmama izin verdi. Tekrar iki nolu kartla balerine binelim. Bir nolu kartla top havuzuna geçelim. Bir nolu kartla atlı karıncaya binelim. Son olarak iki nolu kartla da top havuzuna binelim.
Evet, personel bölümüne geri geldik. Bakın burada kartı seçelim. Para mevcutta kalan T L'si on beş T L kalmış bir nolu kartın. iki nolu karta bakalım. Mevcutta altmış iki buçuk lirası kalmış. Yani bu şekilde kişilere yükleme yapıp e, sistemlerden geçerek düşüş yapması sağlanabilir. Ve isterseniz bu kartı daha sonra kullanmasını da sağlayabilirsiniz. Ya da burada bakın tarih aralığı vererek e, ne zamana kadar geçerli olduğunu da belirleyebilirsiniz. Evet, bugün anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuz yemekhane sistemi üzerine olacak. Yani yemekhanede kontrollü geçiş ya da birden fazla yemekhane olduğunu varsayarsanız hepsini tek bir merkeze nasıl toplarız? Bununla alakalı video çekmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.